Emekli promosyonu veren bankalar listesi, bankaların promosyon kampanyalarını sürekli güncellemesiyle daha çok araştırılır hale geldi. Emeklilere ödenecek tutarın 10.000 TL sınırına ulaşmasıyla birlikte en yüksek emekli promosyonu veren bankalar hangileri sorusuna yanıt aranıyor. Yaklaşık 14 milyon emekli, Denizbank, Vakıfbank, İş Bankası TEB, Garanti BBVA, Akbank, ING, Ziraat, Yapı Kredi, Akbank emekli promosyon ücretlerini inceliyor. Halkbank, 1500 TL'den az emekli maaşı alanlara 500 TL, 1500 TL ile 2500 TL arasında emekli maaşı alanlara 625 TL, 2500 TL'den fazla maaş alanlara ise 750 TL ödeme yapıyor. Emekli maaşını 36 ay boyunca TEB'den almayı taahhüt eden ve taahhüt süresi boyunca en az 2 adet otomatik fatura ödeme talimatı bulunduran emekli maaş müşterileri 5500 TL'ye varan nakit promosyon ödüyor. 1500 TL'ye kadar emekli maaşı alanlara 4850 TL, 1,500 ila 2,500 TL arasında emekli maaşı alanlara 6000 TL, 2500 TL ve üstünde maaş alanlara ise 7250 TL nakit promosyon ödemesi yapacaktır. Emekli maaşını Denizbank'tan 3 yıl süre ile alma sözü veren emeklilere 1750 TL'ye varan nakit promosyon veriliyor. Promosyon ödemesi emekli maaş tutarı dikkate alınarak yapılıyor. Buna göre, aylık 1500 TL altında maaş alanlara 675 TL, aylık 1500 TL ile 2500 TL arasında maaş alanlara 850 TL, 2500 TL ve üzeri maaş alanlara 1000 TL bir otomatik ödeme talimatına ek 750 TL promosyon ödemesi yapılıyor. Kampanya 15 Aralık 2021-31.12.2022 arası emekli maaşını Denizbank'a devir etmiş emekli maaş müşterileri için geçerlidir.